Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle Bitcoin değerlendireceğiz. Bitcoin'de bildiğiniz üzere bir düşüş yaşadık. Düşüş Fibonacci seviyemize kadar 42.750 seviyelerine kadar geri çekilme oldu. Ve buranın üstünde kapatmayı başardı. Buraya bir iki kere iğne attı ve buradan yukarıya hareketine devam edecektir. Bunu ben bir düzeltme olarak aslında gördüm. Erken geldi bu düzeltme. Yani biraz daha çıktıktan sonra bekliyordum ama biraz erken bir düzeltme oldu. Ama buranın altına, 40.000'in altına özellikle düşeceğini hiç zannetmiyorum arkadaşlar. O yüzden tüm satış stratejimi, alış stratejimi buna göre yaptım. Yani boşta parası olanlar buralardan mal toplasaydı güzel olurdu. Daha önce de ben size söyledim, birkaç coin önerdim. Hani bunlardan da yararlanabilirdiniz mesela. Düşüşlerde şu an o coinlerde zarardayız mesela. Çok problem değil. Spot'ta aldık. Kısa sürede kâra geçeceğimizi düşünüyorum ben. Onlar mesela aldığımız yerlerden bazısı %10 civarında geri çekilen de oldu. Ama toparladılar biraz. Oralardan işte ikinci alımlar vesaireler yapılabilirdi. Ya benim de iş yoğunluğum dolayısıyla hani bu süreçte çok video çekemedim. Paniklik bir durumda görmediğim için video çekmememin sebeplerinden biri de o oldu açıkçası. Şu an buranın üstünde kaldık. Yukarıya yön devam edecek. Bu yükseliş arkadaşlar 56 bine kadar sürecek. Düşüşler, yükselişler vesaire olacak tabii ki. Ama ben yükseliş trendinde olduğumuzu düşünüyorum. Minimum göreceği rakam 56 bin arkadaşlar. Yani 56 binden sonra tekrar konuşacağız. Bunları değerlendireceğiz. Ana tabloda şöyle bir şey var. Bakın şuradaki yeşili görüyorsunuz. Biraz geride kalmış gibi oluyor. Bu yeşilin arasında zaman geçireceğini söyledik. Hatta şu araya sıkıştı bir ara. Bu haftalık bir grafik olduğu için arkadaşlar her mum bir hafta. Her mum bir haftayı temsil ediyor yani. Anlatabiliyor muyum? Yani şu yeşili görecek arkadaşlar. Yeşili tekrar görecek. Ama nasıl oraya gelecek ona bakacağız, değerlendireceğiz. Oradan da bir 70 bin civarları görünüyor. Ama 56 binde tekrar değerlendireceğiz bunu. Bilginiz olsun. Buraya hani ne zaman gelir ona göre de bir tarih buraya belirttim aslında. Şimdi arkadaşlar Bitcoin ile ilgili çok fazla söyleyeceğim bir şey yok. Şu an paniklik bir durum yok. 40.006 çok kötü bir aşağı hareketin başlangıcı olabilir arkadaşlar. 40.000'i kesinlikle ve kesinlikle görmemesi lazım. Gördüğümüz zaman piyasa komple aşağı iner.
Onun haricinde arkadaşlar dediğim gibi yön yukarı, 56.000'e kadar bir yükseliş bekliyorum. Ama tabii ki düşüşler olacak. Düzelte düzelte gidecek. Tek mumda gitmeyecek belli ki. Yani düzelte düzelte 56.000'e kadar gidecek. 56.000'de tekrar yorumlayacağız arkadaşlar. Videoyu kısa tutayım arkadaşlar. Başka bir Bitcoin ile ilgili söyleyeceğim fazla bir şey yok. Herkese bol kazançlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.